SolidWorks'taki menülerin kullanımı ile ilgili bir iki küçük bilgi göstermek istiyorum size. Bu menüler üzerinde istediğiniz zaman metinleri kaldırabilirsiniz. Yazılar haline geçiş yaparsınız. Bunları geri getirirsiniz. Command Manager yerine normal sekmeleri kullanırsanız, sekmeleri sağ tıklayarak sekme eklersiniz. Kişiselleştirebilirsiniz sizin seçiminize göre. Biliyorsunuz ki çizim yaparken herhangi bir anda diyelim ki bir çizim yaptınız. Diğer toolbarlara ihtiyacınız oldu, ikonlara. S'ye bastığınız zaman kısa yolla bu sketch'te kullandığınız bütün toolbarlar çıkar. Ve biliyorsunuz ki üstteki toolbarda gelip de tekerleği ileri geri çevirdiğiniz zaman bu toolbarlar arasında geçiş yapar hızlıca. Sizin alttan sekmelerle geçmenize gerek yok. Böyle bir hızlı bir metot var. Ve yukarıda olmayan bir butonu getirmek istiyorsanız aşağıya gidip kişiselleştire bastığınız zaman istediğiniz sekmeden istediğiniz menüyü getirip butonu getirip bırakabilirsiniz.